Merhaba, ben Sinan Altıntaş ve başka videoda seninle beraberim. Eski sevgilini geri kazanmak istiyorsan bu videoyu lütfen dinle. Çünkü burada ben sana bir takım gerçekten etkili olan şeylerden bahsediyorum. Şimdi başarılı ve kariyer sahibi bir hayatım var. Ciddi anlamda birçok insanın yapamadığı şeyi yapabiliyorsun. Ama bu eski sevgili konusunda büyük bir zafiyet içindesin. Kendini nasıl hissedeceğini, ne yapacağını, ne söyleyeceğini bir türlü tahmin edemiyorsun, yapamıyorsun. Şimdi sana bu konuda çok önemli bir sır vereyim. O da şu. Kendinle vakit geçir. Kendinle vakit geçir. Bugün ben burada tamamen yapayalnızım. Boş bir günüm vardı ve bu boş günümde bir alışveriş merkezine gidebilirdim. İşte ne bileyim bir arkadaşımla takılabilirdim ama ben burada ıssız bir yerde, yani kimsenin olmadığı bir yerde tamamen kendimle vakit geçiriyorum. Ve bu bana huzur veriyor. Çünkü kendinle vakit geçiren, kendine kıymet veren bir insan kendinle vakit geçirir. Çünkü sen senin en iyi dostunsun, en iyi arkadaşınsın. Son gününe kadar, hayatının son nefesine kadar senin yanında olacak tek kişi kendinsin. Dolayısıyla kendinle vakit geçirmek eski sevgiline verebileceğin en iyi mesajlardan bir tanesi. Ona şunu söylüyorsun. Ben sadece seninle değil, kendimle de vakit geçirebilirim. Kendimi kıymetli bir insan olarak gördüğüm için de kendimle vakit geçiriyorum ve bunun tadını çıkarıyorum. Huzur içindeyim şu anda. Buradan sana seslenmek istedim çünkü eğer ciddi anlamda bunu yaparsan hem kendinin rahatladığını ve bundan sonra da hayatında eski sevgiline en iyi mesajı bu bağımsız özgürlük hissiyle verebileceğini anlamış olacaksın. Evet, bunu da söyledikten sonra ben bu konuyu aşmak istiyorum. Zihinsel anlamda çözemiyorum. Sürekli aynı kısır döngünün içindeyim. Duygu ve düşüncelerim sürekli beni bir çıkmazın içine itiyor ve çözemiyorum diyorsan, şimdi bu videonun altındaki linke tıklayarak bana WhatsApp üzerinden yaz ve senin sıkıntını en kısa zamanda giderelim. Eski sevgilini geri kazanacak potansiyeli ortaya koyalım diyorum. Evet, bunu da söyledikten sonra başka videoda görüşmek üzere.